Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler yeni video karşınızdayım. Bugün buton bulmaca oynayacağız arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Hedefimiz iki yüz abone arkadaşlar. Bu videonun devamı için abone olun. Hedefimiz iki yüz abone. iki yüz aboneye özel bir video çekeceğim arkadaşlar. Bu yüzden abone olun arkadaşlar. T R doksan beş abone olun. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar harita böyle büyük bir yer. Ama ilk önce ben bir eve bakmak istiyorum. Direkt buldum arkadaşlar. Acaba şaşırtmaca mı ama ilk önce öğrenmem gerekiyor. Evet arkadaşlar. Direktman geçtim. İkinci bölüm, ikinci bölüme geçtim ve altımda lav var. Neyse. Bakalım. Şöyle bakalım arkadaşlar. Buralarda değil. Buralarda da değil arkadaşlar. Aha burada arkadaşlar. Bunu da buldum. Şimdi nereye geldim? Çöle mi geldim? Hemen bir içine bakacağım derken buldum direkt. Ama neden ışınlanamıyorum? Başka bir şey mi acaba? Başka bir şey herhalde. Hmm, şöyle bir bakalım etrafa. Kocaman çöl yani. Bir buralara bakacağım arkadaşlar. Şöyle burada değil. Aha, arkadaşlar buldum. Buradan devam ediyoruz. Çünkü okları gösteriyor. Nereye geldi? Ha, geldim arkadaşlar. Yani direkt ben böyle bulurum. Aa, ben bunların hepsini teker teker basacak mıyım? Bu zor olacak ama basalım arkadaşlar hepsini. Şöyle. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Arkadaşlar geldim. Şöyle devam edelim.
Tamam. Burada H harfi yapmış. Şöyle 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 böyle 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 şöyle şöyle böyle böyle. Hala yapıyoruz ama belki bunlar olmayabilir. Aa. Bir de ben bunun etrafını mı yapacağım? Çok işim var. Arkadaşlar ben hemen bulup geliyorum. Arkadaşlar dedim bulsam ışınlansam olmaz diye video kaydı çekmem gerekiyor. Şöyle. Baya baya bastık. Baya da bastık, olmuyor arkadaşlar. Yok. Burada da yok. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geldim. Şimdi full etrafını. Bu niye böyle? Burada da farklı var. E burada yok ki. Arkadaşlar burada yok. Bunu tekrar deniyorum. Şuraya da deneyeceğiz daha. Arka geldim. Şimdi bunlarda değilse etrafa bakacağım. Yoksa da atlayacağım şuradan arkadaşlar. Emin de olamıyorum ki. Belki buradan atlasak belki fake'tir. Gerçek değildir. O yüzden yapamıyorum öyle.
Bu son seviye galiba arkadaşlar. Burada bildiğin yok. Bir de buraların üstüne falan bakabilir miyiz? Yok. Evet. Şöyle bekleyelim. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Arkadaşlar geldim. Hareket edemiyordum. Şimdi bakalım şöyle. Sırf emin olmak için bakıyorum. Her yere baktım bu arada. Bu kuleye de bakıp direktman atlıyorum. Peki biz bunlara bastık mı? Hmm, basmışız demek ki. Hadi End portalının içine giriyoruz. Ne oldu? Şu anda arazi oluşturuyor. Ben tekrar End'de doğdum. Aa, bu gerçek End. Ben o farklı ben. Ne yazıyor? Bir şey anlamadım ama. Bas. Arkadaşlar beni öldürdü. Aa. Öldürdü ama bizi buraya doldurdu. Arkadaşlar bu tabloları full Türkçe yapıp geliyorum. Arkadaşlar galiba burayı beşinci level'e geçmek için buna basacağız. Ya da en baştan başlayacağız. Evet arkadaşlar. En baştan şöyle mesela. Buradan şurada. Buradan da bura. Buradan şuralarda bir yerlerdeydi. Şu kapının arkasındaydı arkadaşlar, hatırlıyorum. Evet. Bu da şöyle. Buranın altındaydı arkadaşlar. Hop hop. Buna basıyorduk. Son levele geliyorduk. Bunları ilk saat bastık, aradık. Bayağı zor ama. Şöyle buraya giriyoruz.
Şimdi yukarı çıkıyoruz. Buna basıyoruz. Ve bitti. Arkadaşlar bu tarz video gelmesi için abone ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.